Burada çok çok iyi filmler izledim. Hayatım boyunca unutmayacağım bir belgesel izledim. Dar Geçit diye yine unutamayacağım bir belgesel izledim. Hakkari'de bir mevsimin yine Sinematek sayesinde restore edilmiş kopyasını izledim. Bunlar benim için başka yerlerde izleyemeyeceğim, unutamayacağım deneyimlerdi.
Ben Sinematek'e tesadüf eseri denk geldim ve ardından da buranın müdavimi oldum. Sinema öğrencilerinin bile sonraki derslerde edindiği bilgileri, akımları, birçok şeye burada erişebildim. Ekibin kendi tasarladığı kitapçıklar sayesinde filmler hakkında daha detaylı bilgilere de sahip oldum.
Şimdi Onat Kutlar Sinema Salonu'ndayız şu anda ve Sinematek'teyiz. Sinematek, yani nasıl ifade edeceğimi de karıştırıyorum ama tek işte, yani bir tane var. Günümüzün bu şartlarında büyük sinema salonları ve toplu <laughs> salonlardan azade gerçekten istediğimiz filmleri, belki unutulmaya yüz tutmuş filmleri tekrar perdede izleme şansımız oluyor. O yüzden çok önemli bir salon ve Kadıköylüler için ayrıca önemli diye düşünüyorum.
Sinematek Yaşıyor diye bir gösterim serisi yapmışlardı. Ta o zamandan başladı yani. Zaten çocukluğumdan beri sinemayla ilgileniyordum ama hani bu Sinematek etkinlikleri hani benim İstanbul'la da daha fazla bir bağ kurmamı da sağladı. Sessiz Perşembeleri takip ettim işte. Canlı müziğin olması aşırı derecede çekiciydi benim için. İşte Sinematek günlerinin olması, sektörden insanlarla beraber olmak, hani onların tecrübelerini dinlemek, hani bunlar son derece kıymetliydi ve o yüzden hani Sinematek benim için birçok anlama sahip.
Kadıköylü bir oyuncu olarak Sinematek gibi bir yere sahip olduğumuz için kendimi çok şanslı hissediyorum öncelikle. Çünkü geçmişten bugüne Sinematek kültürünü duyan, bilen insanlar olarak şimdi buna tanıklık ediyoruz. Bu yüzden emeği geçen herkesin önünde saygıyla eğiliyorum. Bir ikincisi de bence Sinematek'in her ay yaptığı seçki, broşür de bugün Türkiye'de tarihe bir not olarak düşüleceğini düşünüyorum. Teşekkür ederim.